Pınarbaşı Aşağı Borandere Köyü Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği örnek bir etkinliğe imza atarak Pınarbaşı Halk Eğitim Merkezi ile birlikte köyde yaşayan vatandaşlar için bilgisayar kursu başlattı. 2 aylık kursu başarıyla tamamlayan kursiyerler için sertifika töreni düzenlendi. Örnek kursa imza atan Aşağı Borandere Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Cafer Aslan, dernek çalışmaları hakkında bilgiler vererek bu tür etkinliklere devam edeceklerini kaydetti.
Daha evvel de görmüştünüz. Bağımsız tuvalet yaptık. Buraları elektrik, su çektik. Hatta fayans sabunluğuna varıncaya kadar koyduk. Okulun ihate duvarı, bu sosyal tesisin ihate duvarı tamamen yıkılmış vaziyetteydi. Köyde oturan insanların sağ olsunlar, onlar da kolları sıvadılar. Hep beraber ihate duvarını çektik. Onları tamamladık. Derken yıllardır köyümüzden kopmuş insanlar, unutulmuş insanlar, gurbetteki insanlar vardı. İlk etapta bir internet sitesi kurduk. İnternet sitesi kanalıyla dışarıda olan, hatta dünyadaki bütün insanlarımıza ulaştık. Ve de dedik ki bir buluşma günü tertipleyelim. Bu buluşma gününde bütün insanları bir defaya mahsus, bir defa da olsa bir araya getirelim diye karar verdik. Daha sonra bu buluşma gününü şenlik günü olarak değiştirdik. Ama bunun yanında sosyal etkinlikler çok az, sosyal çalışmalar çok zayıf. İşte bu yaptığımız sosyal tesis sayesinde Kaymakam Bey'in ve Halk Eğitim Müdürü'nün onayıyla, bizim de gayretlerimizle, köydeki insanların da gayretleriyle bir bilgisayar açtık. Pınarbaşı'nda ilk defa köylerde bir bilgisayar açıldı. O da bize kısmet oldu. Bunun için de gurur duyuyoruz.
160 saatlik kursu başarıyla tamamlayan kursiyerler ise sertifikalarının iş arama konusunda kendilerine kolaylık sağlayacağına inandıklarını belirterek emeği geçenlere teşekkür ettiler.
Öncelikle bu kursa emeğe geçen herkese teşekkür ederim. Böyle bir fırsatı bize verdiği için. Hocamıza da çok teşekkür ediyorum bizi çektiği için, bize bir şeyler öğretmeye çalıştığı için. Başka ne bileyim, en sonunda açmayı kapamayı en azından bizi bilgilendirecek bir şeyler öğrendiğimize inanıyorum.
Bize işte bir bilgi olarak biz de öğrenmek istedik. Geldik, sağ olsunlar öğretmeye uğraştılar. Az çok bir şeyler öğrendik. Öyle biliyoruz. İnşallah ileride bir faydası olur bize diplomanın, belgenin. Bir iş yerine gitmek de istiyoruz yani.
Dere köyünün imamıyım. Bilgisayarı da öğrendik. Hocamıza çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bu kursu açmaya vesile olanlar, başta Sayın Kaymakamımız ve Halk Eğitim'e çok çok teşekkür ediyorum. Ne mutlu bizlere.
Ben kurs öğretmeni Vedat Koz. Öncelikle bir köyde bu eğitimi verdiğimiz için çok mutluyuz ve diğer köylerin de bu şekilde bilgisayar destekli eğitime geçmesini istiyoruz ve tüm köylerimizin başına diyoruz. Ve biz kurs olarak bir iki başardık ve bundan sonraki hedeflerimiz diğer köylere de aynı bu şekilde kurs açmaktır ve
Bir tane de bak bana bak bir saniye. Bir saniye.